Sayın Vekilim, buraya bakın.
Bu hafta da 15 Temmuz'un <clears throat> yıl dönümü, birinci yılı. Biliyorsunuz 15 Temmuz bizim ülke tarihimizde yaşamış olduğumuz FETÖ alçaklarının yapmış olduğu en hain saldırılardan bir tanesi değerli kardeşlerim. 15 Temmuz öyle bir haince yapılan bir saldırıydı ki hiçbir ülkenin de tarihinde kendi meclisinin, silahsız, savunmasız insanların, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin, hele hele hayatını ülkemize, insanlığa adayan, insanlığa hizmet için adayan, ülkemizi göreve geldiği günden bugüne kadar her gün çok ciddi atılımlar yaptıran kurucu Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerine oynamış olduğu haince suikastler, girişmiş olduğu haince suikast dünyanın hiçbir ülkesinde görülmemiş değerli arkadaşlar. Ama Allah'a çok şükürler olsun. Başta Cumhurbaşkanımızın cesareti, yürekliliği, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin, hepsinden önemlisi de aziz milletimizin ülkesine, vatanına, bayrağına olan inancı, bunların bu hain alçak saldırıları karşısında çelikten duvar oldu. İnsanlarımız canlarını, bedenlerini, gövdelerini, gözlerini kırpmadan, en ufak bir düşünceye girmeden onların tanklarına, toplarına, mermilerine siper ederek o hainlerin alçak saldırılarını Allah'a şükür bertaraf ettik. Şimdi de bildiğiniz gibi bu ülkenin çakıl taşına dokunan, bu ülke üzerinde oyun oynayan, bu ülkenin geleceğini karartmaya çalışan FETÖ'cü alçakların da, PKK'ların da, DAEŞ'in de, YPG'sinin de, bilmem aklınıza kim gelirse gelsin, içerideki ve dışarıdaki uzantılarını yok etmenin, kökünü kazımanın artık bu ülkede böyle bir şey yapmaya cesaret değil, düşünecek cesaretlerini koymayacak şekilde mücadelemiz devam ediyor, devam edecektir değerli kardeşlerim. Tabii ki bunu biz sizlerle yaptık. Aziz milletimizle yaptık. 80 milyon insanın, 80 milyon aziz vatandaşımızın kenetlenmesiyle, kardeşliğiyle yaptık. 15 Temmuz kutlamalarında da yapmamız gereken bu gücü, bu dinamizmi sürekli canlı tutup gençlerimize, çocuklarımıza, bundan sonra doğacak çocuklarımıza en etkin şekilde aşılamamız gerekiyor. 15 Temmuz'u sizlerin de desteğiyle ilçemizde de, ilimizde de, ülkemizde de en etkin şekilde kutlamalara mümkün olduğu kadar eşimizle, çocuklarımızla, annemizle, babamızla, ailemizde kimler varsa hep beraber demokrasi nöbeti tuttuğumuz geçen yıl 15 Temmuz'daki nöbetleri daha etkin bir şekilde tutarak, eğer biz bu coğrafyada huzurlu yaşamak istiyorsak, güçlü olmak istiyorsak, büyümek istiyorsak milli değerlerimizi, vatanımızı, bayrağımızı, kardeşliğimizi en üst düzeyde nesillerimize aktararak canlı tutmanın mücadelesini her zaman vermemiz.